Sponsorluklarla ilgili yaşanan ve yaşanacak gelişmeler, özellikle stad isim hakkıyla ilgili siyah beyazlılarda bu dönemde sponsorluklarda nasıl hamleler bekleriz?
Ceyda, biliyorsun Vodafone ismi stat'tan geçen hafta söküldü. Yani uzun süredir devam eden anlaşma bitti. Opsiyon kullanılmadı. Beşiktaş'ta Vodafone anlaşamadılar rakamlarda. 7 milyon euro 9 milyon euroya çıkacaktı. Vodafone dolar kur artışından dolayı 5'e indirmek istedi. Beşiktaş 9 istedi. Arada buluşamadılar ve şu anda askıda o işte. Hala görüşmeler Vodafone'la sürüyor ama diğer taraftan Gazprom'la ilgili çok mesafe kat edilmişti. Çok özel rakamlar dolaşıyordu. 20 milyon dolar, euro gibi yıllık rakamlar, 5 yıllık anlaşmalar, opsiyonlar, göğüs reklamına kayacak reklamlar falan derken bu iş bir türlü ötelendi. Yani randevular, süreçler bilmem ne ve Beşiktaş yönetimi de bu konudaki bu sürecin uzamasından dolayı son derece rahatsız. Son gelişmelerden sonra ben o sürecin de birazcık masada duruyor ama rafa kaldırıldığını düşünüyorum. Yani Gazprom masadan kalktı, rafta bekliyor. Başka iki oyuncu girdi. Bence Suudi Arabistan'dan bir enerji şirketi, petrol şirketi ile temas kuruldu. Bununla ilgili görüşmeler alt düzeyde devam ediyor, rakamlar. Bir de Türkiye'den Beko ile ilgili tekrar görüşmeler başladı. Beko'nun stat sponsorluğu, Beko, Beşiktaş Beko Stadı gibi, Beko Arena gibi, Beko Park gibi böyle bir isim üzerine de bir çalışmalar yapıyor. Biliyorsunuz Sayın Rahmi Koç'un Beko markasının Beşiktaş'ın tarihinde de çok önemli bir yeri var. Beşiktaş'ın en eski divan kurulu üyelerinden bir tanesi. Her dönemde de o süreç içerisinde olmuştu. Sanki Beşiktaş zaten destek olan Sayın Rahmi Koç kartını açtı. Beko'yu da bu anlaşmalar içerisinde göreceğiz. Bunu da burada ifade edelim. Ha, olur olmaz başka bir uluslararası firmaya gider. Beko yine başka bir yerde sponsor olur. O başka bir şey ama eğer bu süreç Gazprom beklenen gibi gelişmez ve kapatılırsa, Suudi şirketle anlaşma olmazsa, bir de Kore bir firmasıyla bir görüşme vardı. Oradan da bir şey çıkmazsa Beko Park olarak, Beşiktaş Beko Stadyum olarak tekrar ismi görebiliriz. Beşiktaşlar da bu değişime hazır olsunlar. Dün bir yerde paylaşmıştım. Bugün ilk kez de buradan paylaşayım. Hayırlısı olsun ama Beşiktaş'ın ve bütün kulüplerin iyi sponsorluklara ve iyi euro girişlerine, dolar girişlerine ihtiyaçları var.
İhtiyaçları var. Peki şimdi biraz sorulara da bakacağız. Bir de yeniden transfere dönelim. Bugün Fanatik Gazetesi'nde Rashica ile ilgili bir haber vardı. Rashica'yı Beşiktaş'ın da Rashica için devreye girdiğine dair. Bu gelişmelerle ilgili ne düşünüyorsunuz, ne söylersiniz Fatih Doğan?
Yani Rashica Beşiktaş'ta oynamalı mı, olur mu? Muhteşem olur.
Çok farklı bir oyuncu. Yine bence Galatasaray'ın geçen seneki en verimli, en faydalı oyuncularından bir tanesiydi. Yani Icardi dünya yıldızı, çok büyük katkısı oldu ama Kerem'in, Rashica'nın bu takıma, diğer oyuncuların da şampiyonlukta çok katkısı olduğunu söyleyebilirim. Ben geçen sene ile ilgili bir 11 yapsam mesela Rashica'yı sağ kanada koyarım direkt. Mesela direkt yazacağım oyunculardan bir tanesi. Çok beğendiğim de bir oyuncu. Gelişime de açık. Ama tabii Galatasaray bir değer kazandı, bir fayda sağladı. O bölgede Galatasaray Rashica'yı bırakmaz. Oyuncu takıma alışmış. Bu noktada Beşiktaş yani çok bana gelen işte soruldu, ilgilendi başka bir hikaye ama Beşiktaş bu konuda Ghezzal orada var. Hani Ghezzal'la birlikte Ghezzal dönüyor.
Evet.
Redmond'un durumu belirsiz. Hala doğum bekliyor. Hala kararını vermemiş değil ama Beşiktaş'ta umutlar Redmond'daki azalmaya başladı. Çünkü oyalamaya başladı artık Beşiktaş'ı. Bugün, yarın, haftaya net bir cevap veremiyor. Beşiktaş da onu bekliyor. Ama Ghezzal'ın dönüşü arkasında Rozier. Rashica Ghezzal'ın arkasında yedek bekleyecek bir oyuncu mu? Bence değil. O yüzden o işi zor bakıyorum. Belki sorulmuştur ama şu anda Fener, Galatasaray, Beşiktaş arasında, en azından Beşiktaş'la Galatasaray arasında bir transfer kavgası yok. Daha önce bu kavgalar olmuştu. Şimdi Rashica'ya talip olursanız yeni bir kavga başlatmış olursunuz. Çünkü Galatasaray Beşiktaş'ın oyuncularına talip olmuş daha önce. Beşiktaş Gedson'a talip olmuştu.
Evet.
Gedson aldı. Onlar da Galatasaray'da Beşiktaş'ın Rozier ve Ghezzal'a talip olmuştu. Görüşmeler sonunda Beşiktaş bu oyuncuları almıştı ama totalde 3-3,5 milyon euro daha fazla para ödemek zorunda kalmıştı Galatasaray devreye girdiği için. Ya Beşiktaş şu anda ya Galatasaray'ın oyuncusuna talip olayım, Galatasaray'ın işini bozayım düşüncesinde olduğunu düşünmüyorum. Çünkü Beşiktaş şu anda kendi ekonomik kaygılarıyla, sıkıntılarıyla düşünüyor. Ha, Galatasaray Rashica'dan vazgeçer, transfer etmek istemezse Rashica geleceği olan, iyi fiyatlara satabilecek potansiyelli bir oyuncu. O zaman Beşiktaş'a yakışır. Ama Beşiktaş da bu işe devreye girdi bilmem ne falan. Ben onu çok makul, mantıklı görmüyorum. Şu ana kadar da öyle bir şey duymadım ki yöneticilerle bugün de görüştüm, dün de görüştüm. Herhangi bir Rashica gündemi benim için şu ana kadar yok ama yarınki sonraki yayında ayrıca sorarım.
Yiğit demiş ki Ersin Destanoğlu takımdan ayrılmak istiyor. Doğru mu?
Yani mutlu değil. İlk 11'in kalecisiyken şampiyon Avrupa olmadı ama bütün maçlarda oynuyordu. Şenol Hoca'nın gelişiyle birlikte böyle bir süreç gelişti. Bir mutsuzluğu var. Yani iyi bir teklif gelirse zaten daha önce de gitmek istiyordu. Ama gitmek istemekle şartların oluşması arasında fark var. Gidenler ne yapıyor? Ne kadar mutlu? Hazır mı? Değil mi? Ya bence ya tabii kendi takdiridir. Menajeriyle düşünür. Çok yetenekli bir oyuncu, iyi bir kaleci, iyi bir insan.
Bence burada kalarak yarışmayı, mücadele etmeyi, çünkü Beşiktaş 3 kulvarda yarışacak bu sene. Avrupa'da da var, onun ligde var, ZTK'da var. Geçen sene yoktu bunların biliyorsun. O yüzden onun da çok oynayacağı maçlar olabilir. Kalmasının kendisi için faydalı olabileceğini düşünüyorum ama Beşiktaş da yani çok şey değil o konuda. Ya mutlaka kalmalısın değil. İyi bir teklif gelirse değerlendir, biz de yardımcı oluruz noktasında Beşiktaş. Yani çünkü alttan Emre Bilgin var, gelen kaleciler var. Hani Mert'in kaldı. Mert'in altını başka Türk kalecilerle Beşiktaş doldurabileceğini düşünüyor. O yüzden Ersin iyi bir teklif olursa tabii ki gidebilir. Görüşmeler yaptığını biliyoruz ama şu ana kadar ne onun istediği ne de Beşiktaş'ın ya olur diyebileceği bir teklifin şu ana kadar oluştuğunu şahsen ben düşünmüyorum. Olsaydı zaten çoktan gitmişti.
Peki Fatih Doğan, bir de Saiss'le ilgili çok fazla soru var. Saiss'in durumunda yaşanan gelişmeler, son gelişmeler neler?
Şenol Güneş takımda kal, iyi bir oyuncusun dedi. Ama bugün yarın gidiyorum diye gelirsen Koley'de olduğu gibi yedek kalırsın diyor. Ama şu anda Saiss da bir gitmek istiyor. Talipler var diyor ama arkası gelmedi. Bence bonservissiz gitmek için biraz farklı bir tarz şey yapıyor. Beşiktaş'ta çalışmalarını, planlarını ona göre yapıyor. Ya Amerti'yi aldığı zaman Amerti önde oynar. Mesela Saiss giderse stopere de geçebilir, kullanılabilir. Ondan sonra Çego durumuna göre. Ama Çego konusunda çok mesafe kat ettiler. Burak'ın da devreye girdiği konuşuluyor. Burak Yılmaz da aramış oyuncuyu. Bu konuyla ilgili iki tane bir ön libero, bir stoperle gidecek. Saiss da bence parayı düşük tutmak için, daha düşük bonservisiyle gitmek için biraz taliplerini resmi hale getirmiyor. Taliplerin olduğunu düşünüyorum ben ama bence bonservis ödememek için böyle şeyden ağırdan alıyor bence. Ki
Muleka'nın durumunu soran izleyenlerimiz var.
Muleka 8 kulüp talip. Beşiktaş'ta iyi bir kulübe, oynayabileceği bir kulübe kiralık vermeye sıcak bakıyor. Ama onun için de şeyi bekliyor biraz. Yani Muleka giderse yerine dolduracağı isimlerin oluşmasını bekliyor. Bu sefer elindeki oyuncuyu gönderirsin. Ya birçok Anadolu kulübünden Muleka ile ilgili teklifler var. Verin bir yıl bizde kiralık oynasın. Santrafor'a ihtiyacımız var diyenler var. Ama Beşiktaş'ta orada Muleka'yı da işte Cenk var, Abubakar var, Halil gelirse bir de Muleka. Orada Redmond'un durumu da belirleyici olacak. Redmond giderse biraz daha kanat forvet gibi ona yakın bir yabancı da alınabilir. Bence Muleka Türkiye'de bir takıma Yani kamptan sonra kiralık gidebilir.
Ve İrfan Can Kahveci ile ilgili de sorular var Fatih Doğan.
%80 diyelim.
Siz Galatasaray ve Fenerbahçe ile herhangi bir transfer yarışı olmadığını ifade etmiştiniz ama İrfan Can ismini hiç yönetimden ya da hocadan ya da çevresinden duydunuz.
Vallahi hiç duymadım. BKBK'yı biliyorsun. 8 numara, çok da yetenekli bir oyuncu. BKBK Beşiktaş gündemine geliyor. Şenol Hoca'ya soruyorlar. Diyor ki Şenol Hoca biz 6 arıyoruz, 10 arıyoruz. 8'imiz var zaten diyor. Yani 8'de kimler oynatıyor hoca? Elinde Hacı Ahmetoviç var 1. Salih var 2. Gedson var 3. Şimdi bir tane 10 numara alınacak, bir 6 alınacak. İrfan Can'ın mevkisi nedir mesela? 8 numara mı? Orada Gedson oynuyor zaten. Yani İrfan Can'ın bonservisi ne kadar? 8,5 milyon euro. Fenerbahçe gelmiş, İsmail Kartal gelmiş. İrfan Can'ı niye Beşiktaş'ın alsın, gündemini alsın ki? Yani Fenerbahçe niye bıraksın? İrfan Can niye gelsin? Ben biraz mantıksız işler olduğunu düşünüyorum.